Herkese merhaba. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçim sonucunu değerlendirmeye çalışacağım. İlkin bir saptamayla başlamak istiyorum. Her yenilgi hayal kırıklığına yol açar. Hayal kırıklığı ise yenilen muhalif partiler içerisinde tartışmalara, gerilimlere ve bölünmelere neden olur. Önümüzdeki süreç içerisinde eğer muhalif partiler içerisinde böylesi tartışmalara, gerilimlere, bölünmelere tanık olursanız şaşırmayın. Çünkü dünya tarihinden biliyoruz ki her yenilgi son derece önemli gerilimler yaratmıştır yenilen partiler nezdinde. Ancak hayal kırıklığının iki yanı vardır. Biri olumsuz yanı, diğeri olumlu yanı. Olumsuz yanı tabii bu olumlu ve olumsuz etkilenmek insanın karakterine göre belirleniyor. Hayal kırıklığının olumsuz yanı şu: hayal kırıklığını yaşayan insanlar çok çabuk bir şekilde karamsarlığa kapılır, umutsuz olur, pasif olmaya başlar ve yavaş yavaş siyasetten çekilerek kendi içine kapamaya tercih eder. Bunu yapanlar olur fakat bir de olumlu yanları var ki bu konuda bir örnek vermek istiyorum. 1914-18 yılları arasında yaşanan Birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı o zamanki burjuva entelektüelleri arasında hayal kırıklığı yaratmıştı. Neden? Çünkü daha önceden Kant'ın ileri sürmüş olduğu bir görüş vardı, bir felsefe vardı. Ebedi barış ve geleceğin savaşsız olacağına dair bir öngörü. Gerçekten de 1870 ile 1914 yılları arasında Avrupa'da nispeten barışçıl bir gelişme olmuştu. Ancak Birinci Dünya Savaşı bu ebedi barış, kapitalizmdeki barışçıl gelişim hayallerine son verdi. Ve bu son veriş burjuva entelektüellerinin kapitalizmden uzaklaşıp sosyalizmin saflarına geçmesine vesile oldu. Dolayısıyla o hayal kırıklığının olumlu yanını sosyalist düşüncenin saflarında birçok aydınların yer almasıydı ve zaten ondan sonra da sosyalist düşünce Avrupa'da özel olarak yaygın bir şekilde yükselmeye başladı. Dolayısıyla hayal kırıklığının olumlu yanları var. Ben bu vesileyle Türkiye'de yaşanan hayal kırıklığının daha devrimci düşüncelerin ortaya çıkması için bir zemin olmasını temenni ediyorum. Hayal kırıklığını yaratan ne? Kim neden oldu? Şimdi buna değinmek istiyorum. Derdimi anlatabilmek için bir öyküye başvuruyorum. Öykü şöyle.
Bir köyde bir baba ölüm döşeğindeyken oğullarına nasihat eder. Oğullarım diyor, bakın orada büyük toprağımız var. Onları işleyin, eşit bir şekilde paylaşın. Ortak çalışın, ortak üretin ve eşit bir şekilde de paylaşın. Babaları öldükten sonra iki kardeş gerçekten babaların dediği gibi ortak bir şekilde üretiyorlar ve eşit bir şekilde paylaşıyorlar. Fakat günün birinde küçük kardeş şöyle düşünmeye başlıyor. Ya diyor, biz eşit paylaşıyoruz ama benim abim evli, iki tane de çocuğu var. Eşit paylaşıyoruz ama adil değil. Dolayısıyla başlıyor geceleri gizliden bir çuval buğdayı kendi ambarından abisinin ambarına götürür. Her gece gizlice. Abisi de şöyle düşünüyor. Ya diyor, benim kardeşim bekar, evli değil. Çoluğu çocuk yok. İleride diyor benim başıma bir şey olursa çoluğum çocuğum bana bakar. Ama onun çoluğu çocuk yok. Zavallı. Bu şekilde düşünerek abisi de her gece bir çuval buğdayı küçük kardeşinin ambarına götürüyor. Ama zaman geçiyor, görüyorlar ki hiç değişmiyor. Ve bir gece her ikisi de ambarlara, birbirlerinin ambarına çuval taşırken karşılaşırlar. Ve durumu anlarlar, sarılıp kucaklaşırlar ve ağlarlar, sevinirler. İki kardeş birbiri için bir şeyler yaptığı için. Şimdi bunu toplumsal düzeye yükseltelim. Neyi kastediyorum? Düşünün, Türkiye'deki Türkler Kürtler için böyle yapıyor. Kürtler Türkler için böyle yapıyor. Ya da Aleviler Sünniler için, Sünniler de Alevi için. Böyle bir Türkiye'yi düşünün. Şimdi bu son derece tabii büyük bir hayal gücünü gerektiriyor. Ama hayal gücü ve amaç olmadan zaten hiçbir şeyi gerçekleştiremeyiz. Şunu anlatmaya çalıştım. Bir şeyi değiştirebilmek için amacın, idealin olacak. Üstelik değişimden yana olan bir partinin görevi mevcut durumu, statükoyu aşmaktır, ona uymak değil. Şimdi Türkiye'deki muhalif partilerin çoğunluğu Statükoyu aşmak için bir çaba göstereceğine kendilerini statükoya uydurarak bir şey yapmaya çalıştılar. Kendini statükoya uydurarak göstereceğin çaba hiçbir zaman bir değişim getirmez. Dolayısıyla Türkiye'deki muhalif partilerin değişime neden olamamalarının nedeni kendilerini statükoya hapsetmeleriydi. Peki statükoyu değiştirmek için ne gereklidir? 4 koşul gereklidir. Güçlü bir teori, sağlam felsefi ilkeler, değiştirmek isteyen örgütlemenin demokratik bir yapıya sahip olması ve değiştirmek isteyen örgütün, partinin cesur ve atak olması. Bu 4 koşul olmadan statükoyu dönüştürmek de mümkün değildir. Peki muhalif partilerde, Türkiye'de, CHP'de böyle bu 4 koşul var mı? Hayır, hiçbir partide yok. Dolayısıyla değişimin gerçekleşmemesinde bence AKP'nin gücünden ziyade, evet AKP devlet gücünü harekete geçirdi, normal yapması gerekeni yapıyor. Fakat muhalefetin yapması gereken değişimi mümkün kılmasıydı. Ancak şunu kabul etmek lazım. Var olan CHP mevcut koşulları muhafaza eden, statükoyu koruyan bir parti konumuna düşmüştür. Dolayısıyla Türkiye'de yaşanan hayal kırıklığının en önemli nedeni muhalif partilerdir ve esas olarak da CHP'dir. Türkiye'de AKP iktidarını devirmek için gerçekten birçok koşul vardı. Düşünün, ekonomik kriz, yolsuzluk, pahalılık, halkın malını talan etme, seçim hileleri, depremde yaşanan sorunlar, 2 gün depremde geç kalıp birçok insanın ölümüne vesile olmak, bazı insanlara para karşılığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları saymak, yani devlet iktidarını, AKP iktidarını devirmek için son derece elverişli koşullar vardı. Fakat buna rağmen, bu koşullara rağmen muhalefet değişimi gerçekleştiremezse kabahatin büyüğünü muhalif partilerde, esas olarak da ana muhalif parti CHP'de aramak gerekiyor. Şimdi toplumda bir değişim iradesi var mıydı? Vardı. Gerçekten vardı. Bunu söylemek mümkün. Bence Kılıçdaroğlu da önemli çaba gösterdi. Parti yönetiminden yeteri destek görmediğine dair bir takım iddialar ortada dolaşmaktadır. Şimdi bu iddialar konusunda kesin bir bilgiye sahip olmadığı için şimdi bunlara değinmeyeceğim. Yani Türkiye'de bir değişim iradesi vardı fakat bu değişim iradesini iktidara taşıyacak güçlü bir muhalefet olamadı. Peki neden yeterli değil muhalefet? Çünkü muhalefet AKP iktidarın çizmiş olduğu siyasal ve zihinsel alanda faaliyet gösterdi. AKP'nin çizmiş olduğu siyasal, zihinsel sınırı aşma başarısını gösteremedi. Öte yandan Türkiye'deki siyasal ve kültürel bölünmeyi aşamadı. Muhalif partiler iktidarın zayıf yanlarına yüklenemediler. Öte yandan beynini Erdoğan'a kiralayan siyasal ve kimlik aslında kemikleşmiş insanları kazanmak için yollar bulamadılar. Muhalif olmak demek yaratıcı olmak demek. Muhalefet bu tür şeyleri yapmayı başaramadı. Dolayısıyla muhalefet esas olarak kendi yeteneksizliği nedeniyle Türkiye'de bir iktidar değişikliğini mümkün kılamadı. Evet, AKP'nin tüm devlet gücünü harekete geçirdiği doğrudur. Her türlü yalana manipülasyon, evet bunların hepsi doğru. Ancak değişim isteyen bir parti iktidarın bu çabalarına rağmen değişimi mümkün kılması gerekirdi. Demek ki değişimi mümkün kılması kendi yetersizliğinden kaynaklanır. Peki CHP yönetimindeki bazı insanlardaki olan yetersizlik, korku nereden geliyor? Bunları da saptamak gerekir. CHP Cumhuriyeti kuran 100 yıllık bir parti. Dolayısıyla Cumhuriyeti kuran bir parti olarak onun içerisinde var olan statükoyu koruma gibi bir alışkanlığı var. Fakat Cumhuriyet yıkılmış, AKP Cumhuriyeti yıkmış, Cumhuriyet'in tüm kurumlarını, kalelerini ele geçirmiş, oralara kendi elemanlarını yerleştirmiş. Burada artık yapılması gereken Cumhuriyeti koruyabilmek için asıl olarak Cumhuriyeti demokratikleştirmesi gerekirdi. Fakat Cumhuriyet'in demokratikleşmesi için kendisinin demokratik bir yapıya dönüşmesi gerekirdi. Oysa CHP'nin kendisi demokratik bir yapıya sahip değil. Neden sahip değil? Çünkü Türkiye'deki delege sistemi partiler içerisindeki demokratik bir işleyişe olanak tanımamaktadır.
Yani herkes delege sisteminin adil olmadığını biliyor. Yukarıdan atanan delegeler var. Dolayısıyla tabandaki, CHP tabanındaki istemler, değişim istemleri ve onların çabaları parti içerisine, yönetim kadrolarına yansımıyor. Dolayısıyla CHP bu demokratik olmayan işleyişi nedeniyle de var olan koşulları değiştiren bir parti konumunda değil. Şimdi Emek ve Özgürlük İttifakı da kendi içerisinde bir takım sorunlar yaşıyor. Onlar da bilindiği gibi çok büyük bir oy kaybı, bildiğim kadarıyla geçmiş seçimlere nazaran %3,5'luk bir oy kaybı yaşadılar. Hatta %15'lik bir hedef koymuşlardı önlerine. Fakat %8 bilmem 4 civarında bir oy aldılar. Dolayısıyla 3. parti iken MHP'nin de gerisine düştü. Orada da önümüzdeki süreç içerisinde çalkantıların yaşanacağına şimdiden tanık olabiliriz. Şimdi bu anlattıklarından sonra sonuç ne? Benim bu seçim yenilgilerden çıkarmış olduğum kendimce bazı sonuçlar var. O sonuçlara nokta halinde değinmek istiyorum. Şimdi bir kere partilerin, özellikle CHP'nin içerisinde entelektüeller yok. Entelektüellerin olmadığı yerde siyasal zeka, siyasal stratejiler gelişmez, ortaya konulamaz. Şimdi dolayısıyla öngörüsüzlük, bazı şeyleri öngörememek siyasal zeka, siyasal strateji yoksunluğundan ileri gelir. Bir örnek vermek gerekir. Seçimden 4 gün önce Zafer Partisi ile ancak ittifak kurabildi. Yani daha önceden muhtemel gelişmeleri önceden sezip ona uygun tavırlar koymuş olsaydı ittifak politikalarını çok önceden belirlemiş oldu. Ama neredeyse seçime ilk 4 gün kala öyle bir ittifak kuruyorsun ki Zafer Partisi ile Yeşil Sol Parti ile ittifakını neredeyse zedeleyecek bir ittifak. Neyse ki Yeşil Sol Parti dedikleri gibi hançeri kendilerine saplayarak Kılıçdaroğlu her şeye rağmen desteklediler yani. Geçmişte CHP bir takım olumsuz tavırlar sunmasına rağmen Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi Yeşil Sol Parti'nin lehine kaydedilecek bir olgu diye düşünüyorum. CHP'nin son 20 yıllık sicili bence iyi değil.
Yani bu seçim yenilgisi de nedeniyle söylüyorum. Bir kere Erdoğan'ın yolunu Deniz Baykal açtı. Ta baştan CHP'nin statükoyu koruma içgüdüsü esas olarak Deniz Baykal'la başladı diye düşünüyorum. Herkes biliyor artık. Erdoğan'ın politikaya atılmasının yolunu o açtı. Başka neler yaptı CHP? HDP milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması için evet dedi. Buna rağmen HDP Kılıçdaroğlu'nu CHP'ye destek veriyor. Çok ilginç. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Kendi vatandaşına sürtük diyen bir cumhurbaşkanı deviremeyecek kadar yeteneksiz kalmış bir parti. Öte yandan anayasaya göre aynı kişi iki defa cumhurbaşkanı oluyor. Üçüncü defa adaylığını koydu Erdoğan. Buna itiraz edilmedi. Bana göre 10 bin, gerektiğinde 20 bin avukatı CHP, YSK'nın Yüksek Seçim Kurulu'nun önüne toplaması lazımdı. Olmadı, bir gün sonra 100 binleri toplaması gerekir. Şimdi değişim ancak böyle olabilir. Başka türlü nasıl olacak ki? İktidarın gücünü aşmanın yolu tabanı harekete geçirmekten geçiyor. Başka türlü Türkiye'de seçimi kazanmak mümkün görünmüyor. Seçim gecelerinde sergilediği manzara da hiç iyi değildi. Hem 14 Mayıs hem 28 Mayıs gecesi seçim gecesi doğru dürüst bir bilgilendirme olmadı. Daha bugün Halk TV'de duydum. Islak imzalı tutanakların %15'i bazı bölgelerde merkeze ulaştırılamamış. Islak imzalı tutanaklar elinize geçmezse siz YSK karşısında bir iddianız olmuyor. Yani sandıklarda yeteri kadar müşahit gösteremediği ortaya çıkıyor. Şimdi değişimi gerçekleştirmek isteyen bir partinin bunları çok önceden planlayıp gerçekleştirmesi gerekir. Şimdi asıl sorun bana göre şu. CHP yönetimi AKP'nin çizmiş olduğu siyasal ve zihinsel sınırlar içerisinde politika yapıyor. Bunları aşma cesaretini göstermediği müddetçe Türkiye'deki değişime öncülük edecek bir parti değil CHP. Haliyle böylesi bir CHP, böylesi bir muhalefet topluma umut vermek yerine hayal kırıklığını yaymanın ötesine geçemiyor. Bu yenilgiden sonra umarım CHP'de taşlar oynar ve önemli değişiklikler gerçekleşir de önümüzdeki yaklaşan en azından belediye seçimlerinde belediyeleri tekrar AKP'ye kaptırmazlar.
Bu seçim meselesi konusuna son videolarda çok yoğunlaştım. Bundan sonra seçimle ilgili bir video yapmayı da planlamıyorum. Eğer çok özel bir, istisnai bir konu olmazsa. Ben yine alışık olduğu gibi felsefe ve tarih konularına değineceğim. Diğer yandan da özellikle sosyalizmi gündeme getiren konuları ele alacağım. İlkin belki gelecek videoların birinde Marx'ın Kapitalini, şimdi Marx'ın biliyorsunuz 4 ciltten oluşan, normalde 4 cilttir. 1. 2. 3. 4. cildi artı değer teorileri olarak ele almıştır. Ben gelecek videoda Marx'ın Kapitali bize neyi anlatıyor konusunu ele alacağım. Marx'ın Kapitalinin ciltlerini incelemek için 2 yıl emek verdim. O dönemde yazıldıktan sonra neler söylenmiş, hangi eleştiriler gelmiş, eleştiriler hangi cevap vermiş, onları da dikkate alarak bu Kapitali inceledim. Dolayısıyla belki muhtemelen 1,5-2 saatlik bir video çekimi olacak. Ondan sonra Çin üzerine bazı kitapları size tanıtacağım. Almanca okuduğum. Çin'de yaşamış bir Alman, 30 yıl orada yaşamış bir Alman. 30 yıl sonra Almanya'ya geliyor ve Avrupa'da Çin hakkında hiç bilgi olmadığını, var olan bilgilerin de büyük yalan ve ön yargıya dayandığını ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu kitabı ele almaya çalışacağım. Diğer taraftan Hindistanlı olan ve hem Hindistan hem İngiltere'de yaşayan Pankaj Misra'nın kitabını tanıtmaya çalışacağım. Şunu anlatmaya çalışıyor. Sömürgecilik sonucu Asya, Çin ve Hindistan yükselirken Amerika ve Avrupa'da gerilemektedir. Ve Hindistan'ın yükselişini çok önemli bir takım nedenlere dayandırıyor. Onlara değinmeye çalışacağım. Ve son dönemlerde de Almanya'da en iyi satan kitaplardan biri Ulrike Herrmann'ın Kapitalizmin Sonu. Büyüme ekonomisi değil de ekonominin küçülmesi gerektiğini savunuyor. Dünyayı ekolojik krizden kurtarmak için yani bu gibi konulara ağırlık vereceğim ve ara sıra da belki hem Kendimi hem de sizleri dinlendirmek için ara sıra böyle romanlardan anlatmaya ya da romanlar okumaya çalışacağım. Bu tür videolarla karşınıza çıkacağım. Şimdi son olarak hiç hoş olmayan bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu videoları para kazanmak için yapmıyorum. Düşüncelerimin mümkün olduğu kadar yayılmasını istiyorum. Dolayısıyla abone olup, daha doğrusu bu videoları tanıdığınız insanlara, arkadaşlarınızla paylaşmanız, konular üzerine tartışmanız, yorum yapmanız, eleştirmeniz son derece önemli. O yüzden yorumlar yapın, görüşlerinizi bildirin, eleştirin. Ancak bu şekilde sizlerle bir diyalog oluşturabilirim. Yoksa monolog ben anlatayım, siz dinleyin. Bu pek de hoşlandığım bir şey değil. Ama şu anda yapılacak bir şey yok. Umarım ileriki dönemde eğer yeterli kadar başka adminler bulup destek alırsam canlı yayınlar da yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.